Efendim, İstanbul'da toplu ulaşıma yüzde on üç zam geldi. Peki ne kadar oldu metrobüs, otobüs ya da diğer toplu taşıma araçları? Enes Arol'a dönelim. Enes, artık cebimizden kaç para çıkacak?
Okan Ateş, cebimizden çıkacak olan para yüzde on üç oranında arttı. Sorunla başlayalım istersen. Öncelikle e, hangi ulaşımda hangi biletler ne kadar oldu? Tam bilet on yedi lira yetmiş kuruş olarak e, uygulanıyordu. Bu ücret yirmi liraya yükseldi. Öğrenci bileti sekiz lira altmış dört kuruştan dokuz lira yetmiş altı kuruşa yükseldi. Diğer ücretlere de geleceğim ama toplantının içerisindeki atmosferi biraz anlatmak istiyorum. yirmi iki maddeden oluşan U K M olağan toplantısı bugün gerçekleştirildi ki o maddeler içerisindeki en önemli maddesi aslında vatandaşı da en çok ilgilendiren maddelerinden bir tanesi de on sekizinci maddeydi. O da İstanbul'daki toplu ulaşımdaki fiyat artışı masaya yatırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yüzde on üç oranında bir fiyat artış talebi teklifi oldu. Özellikle e, Taksiciler Odası Esnaf Başkanı ve Minibüsçüler e, Odası Başkanı bu karara yoğun bir süre itiraz etti ve bu teklifin yüzde elli oranına kadar çıkartılmasını talep ettiler. Özellikle, özellikle de Taksiciler Odası Esnafı Başkanı Eyüp Aksu'nun bu konuda yoğun itirazları oldu. yüzde elli oranında bir teklif olmuyorsa işte ise yüzde otuz oranında bir teklifin oylanmasını talep etti. Ancak bu talepte yerini bulmadı komisyon başkanı tarafından. Komisyon başkanı daha sonra yüzde on dokuzluk bir teklifin sunulmasını kabul edilmemesi durumunda alt komisyona zam teklifinin gönderilmesini de önerdi. Ancak bu da kabul edilmeyince ilk teklif olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilk teklifi olan yüzde on üçlük zam oranı komisyonda oylamaya sunuldu ve oy çokluğuyla da kabul edildi. Bununla birlikte tabii tüm bilet tarifeleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan ve diğer toplu ulaşım araçları ve taksi ücretleri yüzde on üç oranında zamlandı. Buna göre tam abonman ücreti bin üç yüz seksen dokuz liradan bin beş yüz altmış dokuz liraya yükseldi. Yine öğrenci abonman ücreti de iki yüz elli liradan iki yüz seksen iki lira elli kuruşa yükseldi. Takside tabii taksilerdeki tarifeler de yüzde on üç oranında zamlandı. Taksi açılış ücreti yirmi dört lira elli beş kuruştan otuz liraya yükseldi. Minimum ücrette yani indi bindi ücreti de doksan liradan yüz liraya çıkartıldı. Yine kilometre başına da yirmi lira ücret taksimetrelerde işleyecek. Tekrar e, yayının başında söylediğimi hatırlatayım. Bu taksi zam oranına Taksiciler Odası Esnaf Başkanı Eyüp Aksu'nun yoğun itirazları oldu. Bu oranda bir zam yapacaksınız, hiç zam yapmayın. Bir sonraki e, oturumda, bir sonraki U K M toplantısında zam oranını yeniden masaya yatıralım dedi. Ancak bu teklifi de yine komisyon başkanınca Geçerli olmadı. Tabii metrobüste kısa mesafe ücreti on iki lira altmış yedi kuruştu. Daha önce bu ücrette on dört lira otuz bir liraya yükseldi. Metrobüste tam parkur en uzun mesafede yirmi dokuz lira altmış sekiz kuruşa yükselmiş oldu. UKOME toplantısında alınan kararla toparlamak gerekirse İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından UKOME toplantısında önerilen yüzde on üçlük zam, toplu taşıma araçlarına uygulanacak olan yüzde on üçlük zam teklifi oy çokluğuyla itirazlara rağmen kabul edildi. Ancak itirazlar zam oranı düşmesi yönünde değil, zam oranı daha da artması yönündeydi. Özellikle özel halk otobüsleri, minibüsçüler ve taksiciler odaları başkanları tarafından ancak yüzde on üçlük zam oranı kabul edildi. Yarından itibaren İstanbulluların cebinden, toplu ulaşım kullanan İstanbulluların cebinden yüzde on üç daha fazla para çıkacak diyelim. UKOME toplantısından sözü yeniden stüdyoya bırakalım Okan Ateş.